Aa Baran hamile misin?
Nereden anladın?
<laughs> Ama profil fotoğrafı ne? Baran.
<laughs> Hamileyken çektirdim.
Güzel profil fotoğrafı. Niye öyle dedin arkadaşıma? Takacak onu, üzülecek.
<laughs> Özür dilerim. Sinirlerim bozuldu gerçekten. Baran.
Efendim.
Diyorum ki.
Hı, ne diyorsun?
Giray Pocket Sage'imiz olsun.
<laughs>
Oğlum bu ne lan? Kasbah masbah bu ne amına koyayım?
Kasbah masbah bu ne lan?
Çünkü
Ya ne bak sıçarım.
Kasbah masbah.
operatör aldı, operatör al, operatör al.
Ya oğlum sen niye söylüyorsun? Hazırsan çıkalım balım.
Hazırım ben, çıkalım.
<laughs> He.
Yayında mısın?
<laughs> Kim rahatına bakıyor lan?
Rahatına bak. Kardeşime söyledim ben.
Kardeşin mi? Kardeş misiniz?
Kim kardeş?
Kimle? Yok lan, kız kardeşime söyledim.
Herkes kardeştir.
Bana
Kardeşin mi Dzeko?
Evet.
Lan yok amına ona demedim, o kim amına koyayım?
Yok artık.
<laughs>
Ya.
Oy.
<laughs> Bala bak bala.
Sen numaranı değişmişsin.
Numaram sende yoktu ki.
Vardı, ben ar- aradım, dedi ki Vodafone'a kayıtlı böyle bir numara yoktur, bu ne öyle bir...
Tebrik ediyorum ya. Bir daha aynısını bekliyorum ama haberin olsun.
<laughs> Ya sıfır beş yüz elli iki ya.
<chuckles>
Şaka şaka.
<laughs> Oğlum yayında gerçi kimse izlemiyor ama.
Eşek eşek.
<laughs>
Neydi numaram ya? Ara bakayım. Çaldır kapat.
Tamam. Pes ediyorum amına koyayım.
Çaldırdım. Çalıyor mu Melike?
Demeyecektim ben.
Efendim.
Çalıyor mu? Alo.
Ay kimsin?
Telefonu.
Hı.
<laughs> Alo kimsin?
Hadi baba.
Oğlum gelsene, seni bekliyorum ya.
<chuckles> Tamam geldim.
Giray.
Nereye giriyorsun ya? Allah Allah müzik.
Bunun sesi de oyundan geliyor.
<laughs>
Yetenek kullanmak yok. Baştan söylüyorum.
Ay Ghost mu? Oha bu çok iyi.
Aim fight çünkü.
Yetenek kullanmak yasak mı? Ne diyor bunlar Melike?
Evet, yetenek kullanmak yasak dedi, neyse.
Neyse yeteneğimizi göstermemizi istemiyorlar galiba. Ya
Vandalında ne var? Oy, ne zaman aldın lan bunu?
ne?
Oğlum lan vandalımı niye beğenmedin? Ya amacım.
Ben bende yağmacı var ki al alayım. Ayıpsın.
Çok iyi değilmiş şimdi, gel bana ver.
<laughs> Geri ver. <laughs> Geri ver.
At bakayım at.
Sabote ediyorlar beni.
Suriyeli arkadaşımla biri lan yeteneği.
Suriyeli iki tane arkadaşım geldi. Onlar beni sabote ediyor.
Hissettim Baran.
Arka değil mi?
Hain pusunun içerisindeyiz. Çok haince planlar dönüyor.
Dönmüyor kanka, çık gel.
Baran Allah seni kahret.
<laughs>
<laughs> Allah seni ne diyeyim ya.
Zıplatmayı seviyorsun. Ne?
Zıplatırım. Zıplatırım da skill kullanılmıyor ya.
Zıplatırım diyor bak.
Skill kullanılsaydı.
Skill kullanılsa var ya ben deşlerimle harikalar yaratırım. Oğlum el hareketi çekme. Küfürsüz yayın.
Oğlum silah almadım, dur.
Ya heh.
Bir yerde.
Eşek Baran ne yiyorsun lan?
Ya abi mal gibi oldu. Duydun mu Giray?
Renklensin kara gecemiz.
Hadi şarkı söyleyeceğim. Bana baksana. Bana...
Sevmeyi biz beceri...
Yayında mısın?
Evet, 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 evet.
Yayında mısın Baran?
Kimse izlemiyor ama.
Oo, bir harf hak etmedin ama roman yazdım. Oo.
O hangi şarkı lan? <laughs> İlk defa duydum.
Ben anladım seni, yorma kendini, Tanrı'nın aşkını yok.
Selamünaleyküm. Bitte biri varsa bir yorum yazsın da görelim.
Oh bekliyor orada. Dört vuran Reyna mı olur? Gaz vereceğim. Öyle başlıyor çünkü şarkı. Uuu, içime içime vur soğan ritim iç. <laughs> Ara gazı da verdim.
Verdiği gaza bak. Iıı, ördü.
Ama öyle başlıyor. Iıı, içime içime vur soğan ritim iç. Ay gözlerim yaşardı. Kim duyar seni bas gaza. Yollar seni hiç duy. <laughs> Hadi <laughs> oğlum şarkıyı unuttum yine. Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası, Baran'ın babası. Musluğu açtım tıpasını taksın, musluğu açtım tıpasını taksın, musluğu.
O ne lan o?
<laughs> Bilmiyor musun oğlum ya?
O Baran mıydı o?
Kör edeceğim. Ben adamı kör ettim.
Beni kör etti ya.
Ay özür dilerim.
Beni kör ettiği yetmezmiş gibi bir de ısırıyor. Bak benim bir taktiğim var. Yukarıda yukarıda.
Tepede.
Zilletim beni ne?
Ananı sikeyim. Tamam geldi.
Ah be.
Baran bence müziği kapat.
<laughs> Oyunun sesini arttırayım bence.
<laughs>
Ka Baran hadi inşallah aşkım. <laughs>
<laughs>
Bir şarjör boş.
Baran ya.
Adam duruyor.
<laughs>
Baran, BaranDemir taşıma moduna geçti, hadi bakalım.
Hadi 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 gidip <laughs> hemen bir iki saniye dönelim. Koşun.
Ya.
Oğlum.